Hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Ben gayet iyiyim. Bugün oyuna bir güncelleme gelmiş. Ee, ben de hemen güncelledim. Şöyle profile girdiğiniz zaman e, toplanabilir yerinde koleksiyon ödülleri gelmiş. Bu koleksiyon ödülleri e, e, gerçekten çok güzel olmuş. Benim de beklediğim bir e, şeydi bu. Bir sürü kostüm e, topluyoruz. Bunları hiçbir yerde gösteremiyoruz. Kostümlerimize bakamıyoruz. Buradan e, kostüm çıkartıp ekleyebiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz, gösterebiliyorsunuz. Ben düzenlemedim. İlk hali neyse o şu anda işte en e, iyi kostüm olarak Vadir'in şu kostümünü gösteriyor. Çık. <laughs> E, bayağı güzel olmuş. İşte burada e, puan, kostümlere göre puan kazanıyorsunuz. İşte e, Legend kostümler e, dört bin puan veriyor. İşte se- seçkinler e, iki bin puan mı ne veriyor? Öyle bir şey olması lazım. E, burada bir liderlik tablosunda da bir gelişme var. Burada da liderlik tablosunda e, dünya sıralamasını gösteriyor. Ve her gün saat beşte güncelleniyormuş. Bayağı herkeste maşallah var yani. Alan alana. Neyse, bence bayağı güzel olmuş bu özellik. Bana da meşhur koleksiyoner verdi. Ee, benim öyle çok fazla kostümüm yok. Ee, buradan e, bazı ödüller veriyor size. İşte e, emoji veriyor, kostüm veriyor vesaire. Ve isimlerinize ve e, gelebilecek böyle şeyler de veriyor. E, Oyun içerisinde bu koleksiyoner özellikleriyle gelen üst seviye şeyleri oyun içerisinde de görebiliyorsunuz. Böyle güzel bir şey yapmışlar. Alan açmışlar açıkçası. Ben çok beğendim. Şimdi e, güncelleme ile birlikte aspirantlar da geldi biliyorsunuz. Ben de elmas yükledim. Bir tane çekiliş yaptım zaten. Bir tane ücretsiz çekiliş verdi bana. O ücretsiz çekilişi yaptım. Hazır yüzde elli indirim de var ilk on çekilişte. Ee, ben de kullanayım dedim. En azından bir tane aspirantı alayım istiyorum. Ben daha önce de önceden aspirant etkinliğine katılamamıştım. Ee, oynamıyordum o sırada oyuna. Hiç giriş bile yapmıyordum. Ee, kendi özel sebeplerim vardı. Ee, bu nedenle hiçbir aspirantı edinemedim. Biliyorsunuz Ruby var, Angela var. Angela'yı ben çok oynuyorum. Angela'nın aspirantı da güzel olabilir çıkarsa. Layla ve Fanny de var. Ee, bu aspirantlardan bir tanesini almak istiyorum. Ayrıca şurada ruh konakları var. beş günü kalmış bunun da. Eğer elmasımız kalırsa bu aspirantlardan güzel bir şey çıkartırsam, bir de e, özel bonus falan, bunları da topladım ben takastan. E, ve şeyler var. Süper bilet etkinliği gelecek. E, sekizinci ayda geliyormuş. sekizinci ayın üçünden altısına kadar gelecekmiş mesela. onundan on üçüne kadar da gelecekmiş tekrardan.
E, bu geldiğinde yine tekrar ederim. En azından bugün bir tanesini kazanayım. Sonra kalan elmaslarımla da şuradan yine çekiliş yapmayı düşünüyorum açıkçası ruh konakçılarından. Burada da çünkü e, etkinlik mağazasında kalıcı kostümler bölümünde kolektör kostümler var. Ve e, burada Nathan, Dyrroth, Nana, Khufra'nın kolektörünü edinebiliyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde e, kolektör alacak kadar birikmezse puanım, buradan alabileceğim başka e, şeyler de var. Lunox'un mesela şu kelebek kanatları yok bende, onu alabilirim. E, yine alabileceğimiz, tercih edebileceğimiz Kagura var. Aynen, Ejder Kız. Bunları alabiliriz diye düşünüyorum. Şu anda zaten dört yüz yirmi şeyim var. Lanet armam var. Şimdi geçelim çekilişe. Ben çok heyecanlıyım. Umarım güzel bir kostüm çıkar diyelim. Hemen onlu çekiliş yapıyorum. Şöyle atlayı işaretleyelim. Bir de e, çekiliş ödüllerinden e, Badang'ın kolektörü de çıkabilir. Y S S'nin kolektörü var bende. Lightborn e, Granger çıkabilir. E, ve diğer işte Grom Venom'u falan yok. Venom'u tamamlamak için e, bana gerekiyor bu arada. E, bir tek o eksik sanırsam. Tam da bilmiyorum ama. E, diğer şeyler de, e, kostümler de gayet güzel olabilir. Kullandığım pek hero yok burada kostümler içerisinde. Zask var. Zask kemik flamini olabilir. Bilmiyorum. Epic'lerde çok fazla bir şey yok. Zaten special'lar falan önemli değil. Bunları çok ucuza da alabiliyorsunuz oyun içerisinden. Bakalım. Hadi güzel güzel şeyler çıksın. Dua ediyorum şu anda kendi kendime. Çekiyorum valla. Bunu giriş esnasında tekrar gösterme. Akai geldi. Tamam. Ay, Estes geldi. Estes'in e, Sparkle kostümü var bende. O yüzden e, çok da şey değil, önemli değil. Şu anda bunu edinmem.
Bir ejder terbiyecisinin zayıf olamayacağını söyleyen de kim?
Kullanmam büyük ihtimalle ama çıkması güzel. Um, diğerleri ı-ı. Evet, şimdi buradan on çekiliş yaptığım için bir tane kutuya vurmam gerekiyor üç kere. Aynı Terinia kutusunu üç kez vurup kilidini aç ve içerisindeki kostümün sahibi ol. Yani bunun içinden ne çıkacak bilmiyorum ama aynısını vurmak da çok zor be kardeşim. Şimdi ne verdi bize? Bu vardı bende. Bu da var. Louis de var. Şu ikisini verdi sadece. Bunlar yoktu. Gerisi de çer çöp yani. Pek bir şey vermedi. Bakalım, bir biletimiz var. Bu bir bileti ayrı kullanalım.
Tamam. İksir verdim. Şimdi şuradan özel bonustan şunları toparlayalım tekrardan. Bunları da takas için kullanacağız biliyorsunuz. Şurada çerçeveyi istemiyorum. Ay, Angela'nın şeyini alalım. Güzel. Tamam, bunu aldık. Şunları aldım zaten. Bunlar var. Başka alacağımız bir şey yok mu ya? Hmm. Neyse, geri çıkalım. iki bin yüz diyor. Tekrar bir çevirelim bakalım. Suzano Badang. Tamam. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hmm. Çok kullandığım bir hero değil. O yüzden pek hoşuma gitmedi. Saygın koleksiyoner olduk. <laughs> Güzel. Şimdi on tane çevirdiğimiz için tekrar bir top bırakacak ama bu sefer farklı bir kutuya vuracak değil mi? Seni olmadı ya. Al diyelim. Şuradan ödüllerimizi alalım. Lüks kostüm paketi diyor. Alice, Fanny, Cloud, Sun. Ben Alice alacağım arkadaşlar. Ay bu da çok güzelmiş.
Benim öpücüğüm sana ölümsüzlük verir.
Çok tatlı. Evet. Çok beğendim. Güzel oldu bu. Çıkalım buradan. Buradan. Neler verdiğini görüyorsunuz. Badang yokmuş. Bu vardı bende. Bu da vardı. Bu da vardı. Bu yoktu. Yani bende olan kostümleri vermesi hiç hoş olmadı açıkçası. Ama şu parçaya sevindim mesela. Diğerleri çerçöp. Ee, şu bir taneyi daha çevirelim. Bu da bende olan bir kostüm. O yüzden parça verdi. Şunları tekrar bir alalım. Tamam. Şu çerçeveyi alalım artık. Çerçevemiz de olsun. Gerisini buradan sesleri dinleyip ben e, alımını yaparım zaten. Kendime göre. Ay bir tane daha bilet var. Gene bak Cecilio'nun kostümünü verdi. Bende var. Hmm, bu da çöp. Tamam. Şimdi bir tane daha çevireceğim. Eğer çıkmazsa artık e, yapacak bir şey yok. Vermedi ya. Hep bende olan kostümler. Rabi de bende var. Şu anda on taneyi çevirecek. Gene atacak. Ama bu iki oldu.
Hiç hoş değil. Hmm, on dört günlükmüş bu. Tamamen vermemiş. Tamam diyelim. İki tane çekilişimiz var. Bu da bende olan bir kostüm. Bu da bende olan bir kostüm. Yine yok kardeşim. Vermedi bize bir şey. Burada sesler kalmıştı sadece. Şuradan bir tane bir çekiliş yapayım. Burada artık yapacağım pek bir şey kalmadı. Geri kalan elmasımı da boş yere harcamak istemiyorum. Her gün büyük ihtimalle yüzde elli indirim olacak. Oradan devam edeceğim. Şimdi şurası için bir bir yine günlük çekilişlerimi uygun olarak yapmayı düşünüyorum. Aa, güzel. Tamamdır. Burada yapacağım başka bir şey kalmadı.
Dinlen.
Bunları da alalım. Ne var burada? Bir gösteriyor. Koleksiyonda bir şeyler var. Başarılar demiş. Ha, üste ışınlanma efekti aldığımız için oradan başarıya gelmiş. Ha, şunu gösteriyor ya. Ben de diyorum neyi gösteriyor? Vay arkadaş. Ee, kostüm çıksaydı bir maç atmayı düşünüyordum ama şu anda kostüm çıkmadığı için e, maç atmayı da düşünmüyorum.
Barış dünyaya hükmedecek.
Ee, bugün birazcık yoğunluğum vardı. O nedenle bu videoda bu şekilde olsun. Bir de güncelleme şeylerine bakabiliriz aslında. Hazırlıkta mıydı? Yok, bu değil ya. Dur bir dakika. Etkinliklerden görebiliriz sanırsam. <clears throat> Nerede? Onları da aldım bu arada. Elmas yükleyince direkt geldi. Burada değil. Bakalım. Bu arada maç atmam gerekiyor bugün. Ee, ücretsiz kolektör kostümü veriyor biliyorsunuz. Hı, tamam, sürüm notları buldum ya. Kahraman düzenlemeleri Poveus. Evet, Poveus'la ilgili bir şey vardı bugün. Ben de e, bir bildirim geldi. Poveus'ta işte şey e, bu ustalık kodu falan var ya, oraya bir şey gelmişti. Tam bakamadım ne olduğuna. Ee, değişmiş yani Poveus. Poveus'u bir bakmamız gerekiyor. Ne, neleri değişti, ne şey oldu. C C'yi artırmışlar. Fiziksel savunması artmış. Büyü direnci de artmış. Birinci becerisinin hasarı da artmış. Güzel. Tammuz'u arttırmışlar. Tammuz artık ölmez. Ölmüyordu zaten. Yine ölmez. Carry ultisi tüm seviyelerde on saniye.
Hmm. Şeyini, bekleme sürelerini değiştirmişler ya. Çok bir yükseltme olmamış. Artık bekleme süre düşür, bekleme süresi düşürmeli ekipmanlar alamadığından dolayı ultisi çok geç dönüyor. Bu yüzden ulti süresini uzatıyor ve bekleme süresinde minik oynaşmalar yapıyoruz. Evet, yani bir düzenleme olmuş. Çok büyük bir şey değişmemiş. Zask saldırı hızı artışı düşürülmüş. Ee, hmm. Yeni özellik her ekstra yüzde beş saldırı hızı hasarı bir arttırır. Büyü gücü ölçeklendirmesiyle aynı. Kabus yumurtasının ekstra büyü gücü yirmi elliden on beş otuza düşürülmüş. Hasar da düşürülmüş. Hmm. Ha, bekleme süresi düşürülmüş. O yönden iyi. Ee, kabus yumurtasının ekstra büyü gücü elli yüzden kırk seksene düşürülmüş. Zask'ı biraz e, nerflemişler, evet. Maşa'da da bir düzenleme olmuş. Dyrroth'u düşürmüşler ya. E, fiziksel savunma azaltma etkisi yüzde elliden yüzde kırka düşürülmüş. Bu çok büyük bir fark yaratır mı bilmiyorum ama hala güçlü Dyrroth çünkü. Hmm. Ya bence çok bir, büyük bir fark yaratacağını düşünmüyorum. Ling'i nerflemişler. Helcurt'u nerflemişler. Martis'in ultisinin sıfırlanma mantığı optimize edildi. Ulti kullandıktan sonra bir ekipmanın veya amblem yeteneğinin ek hasarı tetiklen, tetiklenip skoru alırsa Martis'in ultisinin bekleme süresi yine sıfırlanacak. Aa, güzel yapmışlar. Bak Martis, artık Martis'i çok daha fazla göreceğiz. Zaten fazla görüyorduk. Daha da fazla göreceğiz. Hmm, Guinevere'de de işte ikinci becerisinin bekleme süresini düşürmüşler. Savaş alanı Gökkıran bu ekipmanın hasar göstergesi asıl hasar değerini gösterecek şekilde ayarlandı diyor. Lord'un koridor ittirme yeteneği erken ve orta oyunda biraz fazla güçlü. Hal böyle olunca da geri düşmüş takım Lord'u savunmakta zorlanıyor. Bu sebepten dolayı Lord'un erken ve orta oyundaki canını azaltıyoruz. Hmm. Anladım. Tamam, buraları sonra okurum ben. Sistem düzenlemelerinde ne varmış? Koleksiyon özelliği işte. Kostüm kalitesi sınıflandırması. Şanslı kutu etkinliğinden elde edilen epik kostümler diğer sıradan epik kostümlere göre daha yüksek nadirliğe ve daha iyi sanat kalitesine sahiptir. Bu yüzden o bu kostümlerin etiketlerini Lucky Box olarak güncelledik. Yani öyle zaten. Tamamdır. Etkinlikler, aspirantlar var.
Odette Başak geliyor. O bende var zaten. Hmm, büyük koleksiyonda Atlas'a yeni kolektör kostüm geliyor. Bu arada oyuna girin ve mutlaka oyun atın arkadaşlar. Natalya'nın kolektör kostümü ücretsiz veriliyor herkese. Clint'in kostümünü almayı düşünüyorum bu arada. E, bu Resiflerin kaptanı. E, bugün geldi. Bende de bir indirim var. O indirimle birlikte almayı düşünüyorum. Hatta bir bakalım. Mağaza, kostümler, Clint. Evet, beş yüz yirmi dokuz elması alabiliyorum açıkçası. Ama şöyle bir durum da var. Benim istediğim, e, daha farklı kostümler var. Mesela Louis'nin eksik olan tek kostümü bende bu Epic. Epic kostüm.
Işık varsa gölge de vardır.
Yok arkadaş. Alamadım Epic kostümünü. Ve bu bunun eksikliğini hissediyorum açıkçası. Kolektörü var, starı var.
Yıldızlar kandil, ben de bir yolcuyum.
Lunar Fest'i var. Aa yok, Lunar Fest de yokmuş bak.
Işık varsa gölge de vardır.
Bu sınırlı süreli etkinlikten geliyor. Elit'i var, Yin Yang büyücüsü var. Bütün kostümleri var. Bir tek o epik kostümü, bu epik kostümüyle işte o sınırlı süreli etkinlikten alınan kostüm yok. Onun da sebebi, sınırlı süreli etkinlikte alamamamın sebebi oyunda o sırada yoktum arkadaşlar. Oyunu bırakmıştım. Sonra geri gelince tekrardan işte kostümleri tamamlamaya başladım. O da etkinlik geçince alamıyorsunuz. Ee, şu Farsa'nın kostümü, yeni kostümü çok güzel. Ben bayıldım buna. Şu epiği var, starı var bende. Bu special yok mesela. Kolektörü yok. Bu var. Bu var. Bu yok. Bu var. Yani bir tane epiği var ama bu epik çok güzel gerçekten. Şunun şeyine bakar mısınız ya? Ben böyle neon renkleri olan, e, kostümleri gerçekten çok seviyorum. Neon, e, şeyler, e, pembeler, neon maviler çok hoşuma gidiyor. Farsa'nın bu kostümü de o yüzden çok hoşuma gitti. E, şunu o kadar beğenmedim mesela. Bu o kadar iyi değildi. Neon sarılar benim hoşuma gitmiyor pek. O yüzden Louis'nin mesela şeyini de beğenmiyorum. Kolektör kostümünü de beğenmiyorum. Sarı sarı, çok sarı geliyor bana. Sarıyı pek sevemedim nedense. Onun haricinde almak istediğim Odette Crate var. Bu Crate kostümü de çok güzel. Ama şu kostüm, e, Resiflerin Kaptanı indirimimle birlikte güzel olabilir. Yani bayağı ucuza denk geliyor. Bu kostümü alabilirim açıkçası. Bakalım bir.
Ve ben onu canlandıracağım.
Becerilerine falan da bakmam gerek tabii. Nasıl olduğunu. Animasyonu güzel. Clint'te de kostümüm yok arkadaşlar. Şuradan animasyonlarına bakalım.
Güzel bu arada. Şuna bakalım. Çok güzel. Bu da çok tatlı. Vur ultini, vur vur. Oo, çok güzel ya. Bu alınır bu arada, biliyor musunuz? Yani bu kostüm güzel.
Şövalyeli köy ve ben onu canlandıracağım. Şövalyeli köy ve ben onu canlandıracağım.
Clint'te bende olan kostüm
Şövalyeli köydü ve ben onu canlandıracağım.
hiçbiri yok. Şu sezon on beş var.
Şövalyeli köy, şövalyeli köy, şövalyeli köy ve ben onu, şövalyeli köy ve ben onu canlandıracağım.
Special var. Rock'n'Roll var. Bu var mıydı? Bu yok. Summer var.
Şövalyeli köy ve ben onu canlandıracağım.
Başka da öyle güzel, e, e, kostümü yok Clint'in.
Şövalyeli köy, şövalyeli köy.
O nedenle bunu almayı düşünebilirim açıkçası. Ee, şimdi elmasa göre diyelim. Alucard'da da yüzde seksen iki indirim varmış. Vay arkadaş. Şunu bir dakika. Kuponları kullanma diyelim. Kuponları kullanmayınca iki yüz elli dört oluyor. Neyse, o bir beklesin. Başka alabileceğim kostüm var mı diye bakıyorum. Hani isteyebileceğim kostüm var mı? Ama yok gibi duruyor ya. Bir dakika, elit kostümlerdeyiz daha. O yüzden yok gibi duruyor. <laughs> Epiklere gelmedik daha Zeynep, rahat ol. Ee, Summer'ları tamamlayabilirim veya işte Valentinleri tamamlayabilirim. Summer'ların e, birkaçı var, birkaçı yok bende. Hmm. M P L'i tamamlayabilirim. Kadita'nın M P, e, M P L'ini alarak. Matilda'nın M P L'i var. Birkaç tane daha M P L olması lazım da tam bilmiyorum. Bakalım. Aynen, Van Van var, Brody var. Onları tamamlamak zor. Benedetta varmış. Jawhead varmış. Bayağı varmış ya. Saber, Freya ve şey yok. Rafaela yok bende. <clears throat> Aynen, Freya burada. Yani dediğim gibi çok böyle istediğim bir kostüm yok açıkçası. Hani böyle aman aman yandığım bir kostüm yok. Kolektörler güzel ama gerçekten kolektörlere bayılıyoruz. Neyse, bu video bu kadarlık olsun.
Kelebekler kişinin içten arzularını parlatır.
Daha sonradan tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Ertesi gün yine video gelecek. Ee, takipte kalın. Eğer merak ettiğiniz sürüm notları ile ilgili merak ettiğiniz, bilgi almak istediğiniz bir şey olursa da mutlaka yorumlarda belirtin bana. Yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Ee, bu koleksiyoner şeyini de gayet beğendim.
Barış dünyaya hükmedecek.
Ee, gelmesi gereken bir özellikti. Ee, çok da hoş olmuş. Umarım e, bu şekilde yeni güncellemelerle isteklerimize cevap verebilir e, Moonton diyelim. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediyseniz. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.